Gelecek tarımda.
Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor Tarım T V ekranlarında. Bugün artık yani hasat bitmiş bölgede, fındık toplanmış. Bölge çiftçisi fındığını kuruttu, hatta sattı bile. Efendim şu andan itibaren fındık bahçelerinde ne gibi uygulamalar yapılmalı ki gelecek sene aynı ürünü belki daha fazlasını alalım.
Şimdi fındıklarımızda hasat bitti. Bizim burada birinci uygulama dediğimiz bir uygulama var bizim programımızda, Agroida'nın programında. Yapraklar dökülmeden birinci uygulamayı yapacağız. Onun peşinden sırasıyla uygulamalarımıza devam edeceğiz. Bizim programımızda beş tane uygulama var. Hava şartları müsait olursa beş uygulama yapıp istediğimiz sonuçları alıyoruz. Bundan önce de aldık. İnşallah buralarda da alacağız. Değerli üreticimiz Ersin Bey'in bahçesindeyiz şu an. Burada da
Evet, şimdi onu da evet kamera arkasında Ersin Bey, siz de şöyle bir alıverelim.
Hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olasın. Evet efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi kısa olarak bir tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz Tarım T V olarak. Biz burada bölgede kırk elli yıldır fındık üreticisi olarak hizmet veriyoruz. Benim bahçem daha yirmi yaşında. beş yıldır e, profesyonel tarıma geçmeye çalışıyoruz. İşte toprak altı damlama sistemiyle, dal budamasıyla, e, fındık hasatla file sistemiyle hem bölgemize örnek olmaya çalışıyoruz hem de ürünümüzün kalitesini, verimini iki kat, üç kat nasıl artırırız diye onu planlıyoruz. İşte e, maliyeti düşürmek için de arkadaşlarımızın da gübresi var. Daha birkaç yıl önce de bunu başka farklı gübrelere de demiştik. Bu yılda e, bu gübreyle denemeye karar verdik. Çivileme yöntemi.
Evet.
E, topraktan ocak başı bir kilo gübre atmamız gereken, dönüme bir e, torba atmamız gereken fosforlu gübre dediğimiz bir çuval gübreyi elli ocağa atıyoruz mesela. Burada bu, bu yöntemle iki yüz ocağa atıyoruz. E, damlama sistemi, şey, çivileme sistemiyle maliyetimizi dörtte bire indiriyoruz.
Maliyet düşmüş oluyor.
Bu da cebimize kalan para olarak yansıyor.
Çuval taşıma da yok.
Çuval taşıma da yok. Çivileme de böyle. Daldan da aynı gübre uygulama yapabiliyorsunuz. Sene dönüm başı biz iki yüz elli ile iki yüz seksen kilo arası fındık aldık. Burada beş yıl önce ben yetmiş kilo ile yüz yirmi kilo alıyordum. Bir yıl önce yetmiş, bir yıl sonra yüz yirmi.
Hmm.
Bir sene verir, bir sene vermez diyor. Artık vermeyen senesi diye bir sene kalmadı.
Evet.
Üstüne koyarak gidiyoruz.
Budama şekli de çok profesyonel olmuş. Dediniz ya yirmi yıllık bahçe ama son iki üç yıldır biz profesyonel çalışmaya başladık.
Aynen. Burada beş yıldır bir özel bir firmanın danışmanlık desteğini alıyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Onun sayesinde verimimizi, üretimimizi her türlü artırdık.
Öncelikle bildiğimizi unuttuk.
Evet.
Danışmanımızın bize verdiği takvimle yola devam ediyoruz.
Evet. Ben şimdi e, Mustafa Bey de burada kameranın arkasında da değerli çiftçimiz dönümden iki yüz yetmiş e, kilo bir ürün almış.
Evet.
Rakamı artacak mı?
Bu mevcut bahçe içinse üç yüz elli deriz. Üst uygulamalarımızı yaparsak.
Hmm.
Şimdi e, onu da harmanda tekrar Allah ömür verirse gelir.
Bizim için yüzde on bile çok büyük başarı.
Gelir konuşuruz.
<laughs> Artırım yani. Çünkü bu bölge bölgenin en bakımlı bahçesi burası.
Evet.
Yani bu bölgede iki yüz yetmiş kilo e, ürün yapan çok nadir bahçelerden bir tanesi. üç yüz elli kiloysa çok iddialı konuşuyor bence.
<laughs> Evet.
Çünkü daha beş yıldır oraya çıkaramadık.
Şimdi şeyde e, Gücücek, Hendek'in Gücücek, heh, Küçücek.
Evet. Evet. Sakarya. Evet.
Şöyle bir hadise yaşadık. E, Nisan Nisan'da dona vuruldu ve etraf bahçelerde hiç fındık yoktu.
Evet.
Bu bizim beş uygulamayla olan.
Yoktu. Evet. O, ona ben de şahitim çünkü çekimde oradaydım.
Evet, ona güvenerek heh, ona güvenerek yeter ki üst uygulamalarımızı yapalım.
O köyde sadece iki kişi de vardı.
E, zaten bahçe pırıl pırıl, yani bahçeye bakan, e, bahçeye program yapan arkadaşlar e, bu işin uzmanı. Şimdi biz ilk girdiğimiz zaman hemen diplere bakarız, ışkınlara bakarız. Külleme ile ilgili bir problem var mı diye, tertemiz, pırıl pırıl.
Evet. O hastalık da buraya gelmemiş.
Yani bahçe zaten kendine gelmiş. Biz, biz sadece kendi ürünlerimizde e, bir farklılık yaratır mıyız? Onu göstereceğiz.
Ufak bir dokunuş.
Bir dokunuş yapacağız ki e, o da olacak inşallah. Hasat bitti. Hasatın hemen akabinde bizim dört çeşit ürünümüz kullanılacak. Bunlardan birisi copper dediğimiz bakırlı ürün. Diğeri kombi dediğimiz izelementlerin içinde olduğu bir ürün. Bir diğeri bizim N P K dediğimiz, yani on, on, on azot, fosfor, potasyum içeren bir ürün. Sonuncusu da fosforiko dediğimiz bir ürün. Fosforiko'nun içerisinde fosfor ve potasyum var. Potasyum fosfit formunda bir ürün. Niye bu kadar çeşitlilik yapacağız? Şimdi hasat bitti. Normal bu ceviz olsa evet hasat bitti, uykuya yatacak diyeceğiz. Bu uyumayacak. Çalışma hızını düşürecek ama üzerindeki mahsulünü beslemek zorunda.
Aynen.
Çünkü püsler çıktı. Yani erkek karanfiller kendini gösterdi. Dişi gözler oluşmaya başladı. E Şubat'ta işi var ağacın. Beslememiz lazım. Depolarına doldurursak Şubat'taki tozlaşma, doğum ve Nisan-Mayıs'taki bu bizim fındıklarımız çok daha farklı olacak. Yaprak yapısından e, Nisan'da Allah nasip ederse geliriz. Yaprak yapısından ne dediğimi o dönemde anlayacağız.
Peki o zaman e, herhalde bir şey ekleyeceksiniz galiba.
Şimdi e, arkadaşların iddialı olduğu bir de şey var. Bizim bordo bulamaca diye kışın on birinci ayda on ikinci ayda uyguladığımız bir uygulama var. Vatandaş onu bilir.
Evet.
Bu da bu, bu yıl çok maliyetli. Arkadaşlarımızın elinde bir bakır sülfat elementli bir gübre var. Ee, hem sülfat özelliği gübre yapacağını iddia ediyorlar. Hem bakırla da işte dalda gözüken yosunlarımız var.
Evet. Hı hı.
Temizleyeceğiz.
Yosunları temizleyeceğini öngörüyor.
Evet. Evet.
Bu daha önemli benim için. Bunu da uygulayacağız bu sene inşallah. O yosunu temizlemek, maliyeti düşürerek temizlemek Çiftçi için önce maliyet.
Kar sağlamış olacak.
Abi önce inşallah çok daha güzel olacak.
Ağacı da kurtaracağız. Peki efendim.
İçindeki elementler de bizi tatmin edici.
He. Peki şimdi hemen son olarak sorayım. Bölgede e, bahçeniz örnek, danışmanlık aldığınız bir kurum da var. Peki şimdi diğer üreticilerimizin budamada biraz zorlandıkları var. Sizde böyle bir arkadaş var mı? Yardımcı olur musunuz? İnsanları oraya gönderme durumunuz var mı budama için? Yani size mi başvursunlar? E, Emre Bey'e mi başvursunlar?
Emre Bey de bizi bulur, biz de <laughs> Emre Bey'i buluruz. Bölgede genç nüfusumuz az. Bir de bu budama konusunda uzman bilinçli kimseler yok. Biz e, mesela ben otuz yıldır yanlış yapıyormuşuz. Yanlış kesiyormuşuz. beş yıldır doğru kesmeyi öğrendik. İşte danışmanımızın verdiği eğitim ve kurslar sayesinde biz de şimdi öğrendiğimizi genç arkadaşlara öğretiyoruz. Öyle bir ufak da olsa çok büyük geniş çaplı değil bir ekibimiz var. Elimizden geldiğince vatandaşlara bugüne kadar bir yirmi tane bahçe yaptık. Yardımcı oluyoruz. Önemli olan e, bu, bu konuda maddiyat da değil. Üreticinin o tarladaki doğru görmesini. Ben ilk yaptığım yıl annem iki sene bahçeye gelmedi. Fındığı hep kessin dedi. <laughs> Yani ama şu, yani şimdi de e, iyi ki de yapmışsın diyor.
Büyüklerimiz öyle. O... Evet. Şimdi,
Aslında bu, bu budama için aslında bir eğitim de verilebilir. Bunu programlayabiliriz.
Hı hı, o da olabilir. O da olabilir.
Yani bu konuda uzman arkadaşları çiftçiyle buluşturup e, onları bilgilendirebiliriz.
şimdi Sakarya'da da böyle bir şeyle karşılaşmıştık değil mi?
Yapmıştık. Geçen sene geçen sene yapmıştık Sakarya bölgesinde.
<laughs> Evet.
Burada da yapılabilir. E, dönem geldiğinde burada da yapılabilir. Bu arada e, danışmanın bence ismini vermeliyiz diye düşünüyorum. Yani e, gizli kahramanımız bence yoktur.
Evet. Sakıncası yoksa tabii.
Bence yoktur.
Yoksa yoksa tamam, o zaman ismini
Aa,
Direkt ismini verebiliriz.
açıklıyor.
Firmasını
abi, biz e, Ferraro'dan Kubilay diye bir arkadaşımız çalışıyor, danışmanımız. Bu işe gönül vermiş bir arkadaşımız. Bize revel atlattı. Yani ben üç ton fındıktan beş yıl içerisinde on, on, on bir tona kadar çıktım yani.
Çok büyük bir rakam.
bir güzel bir rakam.
Aynı bahçeye, aynı hektar.
Emeğe geçmiş. Kendisinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun yani.
Hakikaten o bilgilerini sizlerle paylaşmış.
Gerçekten Allah razı olsun.
Yeni nesillere, gelecek kuşaklara aktarmış. Böyle genç arkadaşların da sayısı inşallah artar.
Bizim gibi onlarca, benim gibi de onlarca örneği var bölgede.
<laughs> Evet. Evet.
Yetiştirdi.
Telefonunuz da bu arada hiç durmuyor.
Evet, hiç durmuyor. Bir de yanda tesisimiz olduğu için.
<laughs> Çünkü sizin sizin tesisiniz de var burada.
<laughs> Aynen.
Evet sevgili izleyenler, hakikaten burada günlük kesim var. Ee, sac kavurmayı öneriyoruz. Alabalık mıydı hocam? Zaten başka bir şey de yapmıyor. İki ürün.
Kahvaltımız var.
Yani iki ürün. Sabah gelirse kahvaltı var.
Aynen, köy kahvaltımız var.
Evet, köy kahvaltısı, manzara hoş. Evet. E, son olarak buradan e, eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım. Yoksa kapatıyoruz. Çünkü kameralarımızı <laughs> alabalığa gideceğiz.
Alabalık bekliyor. Biz geçelim. <laughs>
Ustamın bu hünerli ellerinden balığa da şöyle bir <laughs> adresi alalım.
O zaman biz de adresimizi verelim. Samsun on dokuz Mayıs Kuşkayası Köyü Şelale Alabalık Tesisleri. Her zaman bekleriz.
Şelale.
Evet. Şelalemiz de var bu arada.
<laughs>
Gelenler de diyor beş yüz metre ileride. <laughs>
Evet. İster yürüyerek gitsinler, ister araçla <laughs> gezerek bir dağ havası, orman havası da alınmış olur diyoruz.
Aynen, aynen. Teşekkürler.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi bize ayırdınız. Peki görüşmek üzere.